Galatasaray'ı yenen Kocaelispor'a transfer yasağı mı geliyor? A Milli Futbol Takımımız iki bin yirmi altı FIFA Kupası Avrupa Elemeleri E grubu son maçında dün gece İspanya ile oynadı. Millilerimiz böylesi bir mücadelenin içerisinde yer alırken, bizler de, futbol başta olmak üzere, günümüz sporuna nasıl anlamalı anlatmalı hususuna göz atmak istedik. Bahis, yasal veya yasal olmayan aldatmasıyla oynatılan kumar, oyuncunun kulübüne rest çekmesi, Beşiktaş'ta Rafa Silva süreci, bir spor organizasyonuyla İslam isminin, İslami Dayanışma Oyunları, nasıl değersizleştirilme çabası ve Kocaelispor'da transfer yasağı söylentileri. Tüm bunları içinde yer aldığımız zaman diliminde yaşanması, büyük bir talihsizlik olarak yorumlamaktan kendimizi alamıyoruz. Neden? Devam edelim. Beşiktaş'ta Rafa Silva olayı. Ülkemizde yabancı futbolcu kasırgasının, tarihi kulüpleri nerelere sürükleyeceğinin son örneği Beşiktaş'ta Rafa Silva ile yaşanıyor. Kulüp başkanı, Serdal Adalı ve teknik adamı, Sergen Yalçın, futbolcusu için basın toplantısı düzenleyip açıklama gereği duyması, yabancı oyuncu sayısı yüzde altmış yetmişleri bulunan profesyonel kulüplerin içinde yer aldıkları düşündürücü durumu bir kez daha gözler önüne sermeye yetiyor. Portekizli oyuncu Beşiktaş için her yıl altı milyon avro garanti ücret üç yıllığına imza atmıştı. O imzanın üzerinden bir virgül beş sezon geçti geçmedi. Bugün bunlar yaşanıyor. Taraftarların çiçeklerle karşıladığı oyuncunun ilk demeci taraftarımızla beraber, zaferler kazanmak için buradayım. Bu açıklamanın üzerinden fazla bir zaman geçmedi. Beşiktaş için böylesine talihsiz bir süreç yaşanıyor. Rafa Silva'nın menajerlik şirketinden yapılan açıklama, otuz iki yaşındaki futbolcunun içinde yer alınan süreci tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyor. Kulüpte artan istikrarsızlık, yönetim değişiklikleri ve teknik direktör değişikliklerinin ardından alınan sonuçların da kötü olması, her zaman örnek bir profesyonel olan futbolcunun hayal kırıklığını arttırdı. Kişisel menfaatlerin kurumların üstündeymiş gibi gözüken bu açıklama, fazla söze de gerek bırakmıyor aslında. Futbolumuzu yönetenler tüm bu yaşanan gerçekleri, spor kulüplerinin mahkemelere düşürülebileceği gerçeğini anlamaları gerektiği. Neden? Devam edelim. Kocaelispor'a transfer yasağı mı geliyor? Kocaelispor on altı yıl sonra dördüncü kez Süper Lig'e çıkma, ligin on ikinci hafta mücadelesinde Galatasaray'ı mağlup etme başarısı göstermişti. Körfez ekibi böyle bir sürece sevineyim derken, transfer yasağıyla ilgili bazı basın yayın organlarında çıkan transfer yasağıyla ilgili haberleri, bu sevinç süreci yarım bıraktı. Bu olumsuz havayı dağıtmak için kulüpten Hırvat futbolcu Josip Vukovic'in alacaklarıyla ilgili sürecin kulübün bilgisi ve kontrolü dahilinde yürütülüyor haberi geldi. Bu açıklama bir nevi ateş olmayan yerden duman çıkmaz sözünü hatırlatır türünden.
Kulüpten yapılan açıklamanın son cümlesinde, kulübümüze getirilen herhangi bir üç dönem kalıcı transfer yasağı yoktur. Bahse konu futbolcumuzun da ödemesi FIFA nezdinde yazılı olarak taahhüt ettiğimiz usul ve vadede ödenecektir, deniliyor. Süper Lig'in on sekiz kulübü, yaz transfer döneminde kadrolarına iki yüz on üç oyuncu kattı. Bu futbolculardan yüz kırk dokuzu yurt dışından gelirken, Süper Lig'in yeni ekibi Kocaelispor'un on beş futbolcuyla yurt dışından en fazla oyuncuyu kadrosuna katması, konunun öneminin daha iyi anlaşılması ve bugünlere durduk yere tesadüfen gelinmediğinin de bir yansıması olmaktadır. Bir başka önemli, görmemiz gereken konu, futbolun toplum üzerindeki oyunu olan kumar, bahis ve İslam'dan uzaklaştırma organizasyonlarına, İslami dayanışma oyunları, karşı koyma gerçeği.